Pideye mi geçtin?
Evet.
Evet, çabuk kızım.
Yarışmacımız ara sıcağı mini pidenin hamur bezelerini hazırlıyor. Ne oldu Nezahat anneciğim? Nerede hata yaptınız?
Hata yapmadık da menü çok.
Gelinin hırsına mı kurban gittiniz acaba?
Yok. Kaç bardak dökeceğim süt Feride?
Anne dök.
Tut.
Dök.
Feride, şimdi ne yapıyorsun?
Beşamel sos yaparım.
Feride beşamel sosa süt karıştırdıktan sonra karabiber döküyor.
Kıymalı harcımı getir anne.
Feride bu çorbayı bir kes kızım.
Kıymalı harcımı getir.
Mini pide mi bu?
Kıymalı harcım. Kıymalı harcım.
Tamam.
Kıymalı harcım.
Tamam kızım. Haydi aç.
Feride gerildin mi?
Kaşık.
İyi misin Feride?
Kaşık mı? Al. Şu, bunu neyle karıştırıyorum Feride? Temiz değil mi bu? Tamam.
Anneciğim Feride gerildi galiba. Hep böyle sinirli midir?
Biraz.
Hamurunu açıp iç harcını koyan yarışmacımız ilk mini pidesini tamamlamak üzere.
Yağlı kağıt ver anne.
Nerede ya kağıtlar?
Şurada.
Al kızım. Çabuk kızım. Koy kızım, koy koy. Altı tane yapacağım zaten. Haydi kızım.
Eyvah tatlı!
Tatlın, tatlın.
Son yirmi dakika. Yandı tatlı yandı.
Al Feride, tatlını çıkar kızım. Hemen hemen Feride.
Yanmış.
Çıkar çıkar.
Hazır yufka varsa yeniden yap bence.
Ama her şeyimiz bak. Ya.
Havluyu al.
Yarışmacımız mini pideleri bir an önce tamamlamaya çalışıyor.
Tamam değil mi? Tamam kızım.
Tamam.
Mini pideler fırına girmeden önce üstüne yumurta sürülüyor.
Şu an yetiştirmeye çalışıyorum.
Feride pilavı da kesiyorum kızım.
Eyvah, pilav da olmadı.
Oldu oldu pilav.
Mini pideleri fırına veren Feride hemen Ramazan pidesine başlıyor. Fırın tepsisi yağlandıktan sonra Ramazan pidesinin hamuru üstüne yayılıyor.
Bir örtümü sersene yere.
Ne?
Yere inmem lazım.
Karnabahar gratene geçen Feride beşamel sosu kaselere koymaya başlıyor.
Bir salatan kaldı. Haydi Feride.
Anneciğim yazık gelinine, tam on çeşit yemek çıkarmaya çalışıyor. Çabuk ol Feride, çabuk. Kaç tane hamur açacaksın?
Bir tane.
Bir tane yeter mi?
Yeter.
Bence de yeter.
Haydi kızım, haydi kızım.
Anne yumurtayı sarısını kır gel.
Ama kırabilir miyim ben?
Olmaz anneciğim, yardım etmiş oluyorsun. Yasak.
Hadi mikser.
Kızım.
Olmaz gelin hanım.
Tamam Feride kızım.
Karıştırmasına izin veriyoruz ama yumurta kıramaz. Eyvah! Feride, bana mı vuruyorsun yoksa?
Olabilir her şey.
Tamam mı?
Hanımlar son on bir dakika.
Dolmayı falan bak anne.
Dolmaya baktım. Dolma iyi. Dolma iyi kızım. Çok süper. Pilavı kestim.
Yandı mı?
Yo yo. Kızım.
Kaşar peynirini de rendeledik.
Şerbetimi ver anne.
Yarışmacımız nihayet burma tatlısının şerbetini döküyor. Ardından Ramazan pidesine şekil verdikten sonra üzerine yumurta sürüyor.
Susamla çörek otunu ver anne.
Neredeler?
Feride elleriyle pide bile yaptı. Daha ne olsun anneciğim?
Evet kızım vallahi.
Feride'nin yemekleriyle dokuz puan alan gelinin yemekleri aynı mı?
Ya aynı mı şimdi yani yani hak var göz var yani. Yani bak yani hep uğraştırıcı.
Ramazan pidesi. Bakın nasıl çıkıştıracak. Ramazan pidesi biraz zor. Mayalı. Herkes yapamaz onu Ramazan pidesini. Onu bekleteceğim biraz, hamuru dinlenecek, mayalanacak. Bir, bir saat beklemesi lazım mayalı hamurun. Yumurtalı mı yapacak, yumurtasız mı yapacak? Sade mi yapacak, susamlı, susamı var. Susam koyacak mı? Zor, bana zor geldi bilmiyorum. Ama o menünün içinde o da varsa zor gibi, biraz zor gibi geldi bana.
Mevsim salataya geçen Feride hızlı hızlı havuç rendeliyor. Anneciğim sen de üstünü değiştir artık.
Ee, ben değiştireyim geleyim Feride. Sen yap kızım salatanı.
Tamam anne.
Mevsim salataya devam eden Feride şimdi de göbek marul doğuruyor. Kalan süre yedi buçuk dakika.
Yapmayın ya.
Mevsim salatası mı yapıyorsun?
Evet.
Çok zaman kaybettin Feride.
Kaybetmedim ya. Yapamıyorum eldivenle ya.
Bu arada Ramazan pidesini de fırına atman lazım. Eyvah! Bıçak düştü, sakın onu kullanma. Dolmalar da yandı. Eyvah! Dolmalar yandı.
Biraz.
Biraz mı? Eyvah! Sinirleri iyice gerilen gelinimiz Ramazan pidesini fırına veriyor. Feride, biraz sakinleş istersen.
Dakikam bitti.
Dakikan bitiyor ama kendini kontrol edersen yetiştirebilirsin. Şimdi neye geçtin?
Haydi araya.
Yarışmacımız haydari için süzme yoğurdun içine ezdiği peyniri karıştırıyor.
Yaptın kızım tamam. Koy şeylerini.
Dört dakikan var hala, yetiştirebilirsin Feride.
Bakmadın değil mi anne hiç?
Ne hani yandı mı? Ay.
Yanmış mı anneciğim?
Yok kızım güzel.
Güzel mi gerçekten?
Güzel evet diyor yanmamış.
Eyvah, mini pideler de yanıyor.
Gerçek.
Anne bir bak.
Olmuş mu anneciğim?
Az daha kalsın mı?
Azıcık daha dursun.
Feride haydari için süzme yoğurtla peyniri karıştırdıktan sonra tereyağda nane kavuruyor. Son üç dakika! Hadi Feride, çabuk ol! Sosu sonra da koyabilirsin.
Kesilir sıcak koydum anne.
Kesildi mi?
Yok yok yok.
Çık anne.
Şimdi ne yapacaksın?
Sola bak hemen.
Nihayet yemekler bitti.
Yemeklerime bir bak.
Koş Feride, koş!
Masa çok büyük.
Hem de çok büyük. İki buçuk dakika Feride, hadi!
Şunu düzeltir misin?
Tabii ki düzeltirim. Kendini nasıl hissediyorsun?
Ya yetiştirmem gerekiyor. İnşallah tatları da güzel oldu.
Çabuk kızım çabuk çabuk çabuk. Ortaya koyuyorum Feride çiçeğini.
Hadi koy anneciğim.
Hanımlar son bir dakika.
Haydi Feride.
Ne olur.
Yarışmacımız tabaklar ve kağıt peçetelerden sonra bardakları, ardından da çatal, bıçak ve kaşıkları yerleştirmeye çalışıyor. Son altı saniye Feride. Beş, dört,
Dur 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 dur. Sayma.
Hayır ya sayma ya.
üç,
Sayma ya.
Lütfen bunları koyayım.
iki, bir.
Ya sayma ya. Yo yo basma ya.
Hayır.
Üzgünüm hanımlar, süreniz bitti, kayınvalideler geldi.
Zuhal Hanım'ı da koyayım. Anne çık.
Bir de bunları koyalım.
Çabuk ol anneciğim, çabuk.
Anne gel.
Hadi kayınvalideleri karşılayalım.